Bildiğiniz gibi iki hafta öncesinde Türkiye'de büyük bir deprem oldu maalesef. Birçok insan öldü. Bu videoyu çektiğim an itibariyle kırk bini geçmiş durumda. Bizim kendimizin de akrabalarımızdan, yakınlarımızdan kaybettiğimiz insanlar oldu. Bu nedenle öncelikle depremde vefat eden herkese Allah Teala rahmet etsin diyorum. Kalanlar, yaralananlar ise Allah Teala sabır versin onlara. Bu hayat mücadelelerinde kendilerine destek olsun inşallah. Ve videonun konusuna gelecek olursak, bu videoda hadislerdeki Tevrat meselesine bakacağız. Acaba hadislerde Tevrat veya İncil nasıl yer alır? Nasıl rivayetlerle şimdiye aktarılmıştır? Bunlara bakacağız. Bildiğiniz gibi bizler Tevrat ve İncil'e tasdik çerçevesinde baktığımızda bu kitapların Allah Teala'nın kitabı tarafından, yani Kur'an tarafından tasdik edildiğini söylüyoruz. Ve bu tasdiği biz aktardığımızda, söylediğimizde her ne kadar Kur'an merkezli düşünen insanlardan da bazı itirazlar gelse de bunu kabullenmeseler de hadisçi ve sünnetçi arkadaşlardan, yani geleneksel İslam'ı devam ettiren insanlardan da itirazlar geliyor. Bu nedenle onların kaynaklarından da bunu bizim göstermemiz lazım. Acaba Tevrat ve İncil hadislerde, rivayetlerde nasıl yer alıyor? Daha önce ilk dönem İslam müfessirlerinin nasıl düşündüklerini, nasıl baktıklarını aktarmıştık. Burada da işte hadislerdeki Tevrat ve İncil'e bakacağız. Yoğunlukla Tevrat'a bakacağız. Bunu yaparken de hem de size bir kitabın tanıtımını da yapmış olayım. Dostumuz Şerif Çelebi'nin kitabıdır. Bunu da almanızı tavsiye ederim. Tasdik odaklı bir kitaptır. Ee, okumanızı tavsiye ederim. Ben de zaman zaman Twitter'dan e, bazı hadisler aktarmıştım vaktiyle. E, hem o e, aktardığım hadislerden bir iki tanesini söyleyeceğim. Kalan kısmını da e, Şerif'in, e, Şerif Çelebi arkadaşımızın kitabından size aktaracağım inşallah. Şimdi dediğim gibi daha önce Twitter'da bu hadislerde Tevrat ve İncil nasıl yer alıyor, onlarla ilgili üç beş hadis aktarmıştım. Ben ikisini, önemli gördüğüm ikisini burada size sunmakla başlayayım. Birincisi Buhari'nin Cami Sahihinde yer alır. Şöyle bir hadis aktarılır. Hiç kimse Allah'ın kelamından bir şey silip yok edemez.
Ancak tahrif edebilir demiştir. Yani hakiki anlamı dışında tevil eder. Çünkü daha önceki videolarımızda da bu tahrif nedir videosunda da anlattığımız gibi tahrif metinsel bozulmayı ifade etmez. Bunun yorumlanarak tevil edilerek bozulmasını ifade eder. Bu anlamda Buhari'nin söylediği de budur. Hiç kimse Allah'ın kelamından bir şey silip yok edemez. Ancak tahrif edebilir. Yani hakiki anlam dışında tevil eder. Bunu da tabi yuharrifune ifadesini anlatırken söylüyor aslında. Bir diğeri de yine hem Tirmizi hem Buhari'de yer alan bir hadistir. Şöyledir. Peygamber kendine emir gelmeyen hususlarda ehli kitaba uymayı severdi der. Şimdi bakın, eğer Tevrat, İncil eğer bozulduysa, bu kitaplar tahrif olup, yani bunların anladığı anlamda tahrif olup yok oldularsa, ehli kitaba uymayı neden seviyor peygamber? Ne anlam var ki? Bozulmuş bir kitaba iman ediyorlar sonuçta. Dolayısıyla bu iki hadiste aslında bu kitapların bozulmadığına yönelik rivayetlerden birisi ya da ilk dönem İslam bilginlerinin bu kitaba nasıl baktıklarını gösteren aslında rivayetler. Ve geçelim e, kutsal kitaplar, lafızları farklı ama ruhları aynı kitabından alıntı yapacağımız hadislere. Burada da yine Sahih Buhari'den bir hadisle başlar. Buhari, Sahih Buhari dokuzuncu cilt, bin dört yüz seksen ikinci hadis. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayete göre Medine'den bir takım Yahudiler gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek içlerinden bir erkekle bir kadının zina ettiğini hikaye ettiler. Resulullah, siz recim taşlamak hükmü hakkında Tevrat'ta ne bulursunuz diye sordu. Onlar, biz zina edenleri teşhir ederiz. Bunlar bir değnekle de dövülürler. Abdullah İbni Selam bunlara yalan söylüyorsunuz. Tevrat'ta recim ayeti vardır dedi. Bunun üzerine Tevrat'ı getirdiler ve kitabı açtılar. Yahudilerden birisi elini recim ayetinin üzerine koyarak ondan önceki ve sonraki ayetleri okumaya başladı. Abdullah İbni Selam ona elini kaldır dedi. O da elini kaldırınca recim ayeti görülüverdi. Yahudiler, ya Muhammed, Allah İbni Selam, Abdullah İbni Selam doğru söylemiştir. Tevrat'ta hakikaten recim ayeti vardır dediler. Bunun üzerine Resulullah zinanın vuku hakkında şahit istedi. Dört Yahudi zani ile zaniye aleyhinde veçhi mahsus üzere şehadet ettiler. Resulullah da bunların recm olunmalarına hükmetti de recm olundular. Bakın burada e, recim var mıdır yok mudur tartışmasına girmiyorum. Siz de ona bakmayın. Burada rivayetin içindeki esas Tevrat ile ilgili olan unsuru dikkate almamız lazım. Bu rivayet uydurmadır ve de veya değildir. Hiç önemli değil.
Şunu biliyoruz ki en azından bu rivayetin eğer uydurulduysa uydurulduğu dönemde. Eğer uydurulmadıysa zaten hani şimdi bu hadisçi arkadaşlar uydurulmadığını düşündüğü için zaten peygamber dikkate alıyor. Dolayısıyla bunun her halükarda peygamber tarafından dikkate alınan bir kitap olduğunu biz görüyoruz. Hatta öyle ki içindeki hükümlerin uygulanması gerektiğini, Yahudiler tarafından uygulanması gerektiği yönündeki biz fikri görebiliyoruz. Yani bu hadislerin, hadisin uydurulduğu ya da işte rivayet edildiği dönemde bu kitabın bozulduğuna yönelik bir fikir yok ortada. Bunu net olarak görmemiz lazım. Yok böyle bir fikir. Olsaydı bu rivayet olmazdı. Eğer doğruysa da zaten peygamber bunu yapmazdı. O fikir olsaydı, yani bozulduğuna, hatta kaybolduğuna yönelik, biliyorsunuz bazıları hiç Tevrat'ı yok görüyorlar. Dolayısıyla böyle bir fikir yok. En azından ilk dönem İslam alimleri açısından, eğer rivayet uydurmaysa da rivayet edildiği dönem açısından Müslümanlar tarafından bu kitabın bozulduğuna yönelik bir fikir yok. Çünkü Tevrat'ı getiriyorlar, bir de üstelik ona göre hüküm veriyorlar. Yazana göre. Kaldı ki zaten bugün Tevrat'a baktığımızda da aynı ayetleri biz görürüz. Onun içinin mahiyetini ayrıca belki açıklayacağız. Çünkü bu recm ifadesiyle ilgili bazı problemler var. Bu rivayete göre peygamber bu recm uygulamasını uygulatıyor. Şimdi bozulmuş bir kitapsa niye uygulatıyor? Yok eğer kitap yok olduysa, öyle bozulmuş ya, unutulup gitmiş. Niye yapsın? Yani hadisçi, sünnetçi arkadaşlar bu rivayeti iyi düşünmelidirler. Bu kitaplar bozulmadığı içindir ki ilk dönem İslam bilginleri açısından da Müslümanlar açısından da bu kitabın bozulduklarına yönelik, bu kitabın bozulduğuna yönelik ya da kitapların bozulduklarına yönelik bir fikir veya kabul olmadığı için zaten bu rivayet var. Bir diğeri bu El-Talabi'de geçiyor. El-Hafız El-Zehebi kaydediyor ki Yahudilikten İslamiyet'e dönen Abdullah İbni Selam peygambere geldi ve ona dün gece Kur'an'ı ve Tevrat'ı okudum dedi. O da cevap verdi. Bunu bir gece oku ve diğerini de bir başka gece oku dedi. Şimdi görüyor musunuz bunu? Peygambere geliyor, diyor ki ben Kur'an'ı ve Tevrat'ı okudum. Ve peygamber de diyor ki ikisini aynı gece okuma. Bir gece Kur'an'ı oku, bir gece Tevrat'ı oku. Yine neyi görüyoruz? Yine görüyoruz ki Tevrat'ın bozulduğuna yönelik herhangi bir kabul yok. Hem rivayet edilen dönemde yok, hem İşte peygamberin kabulünde bu yok. Yok yani böyle bir şey. Bir diğeri İbn Haldun'un mukaddimesinde aktarılan bir şeydir. İbn Haldun İbn Abbas'tan şu sözü nakletmiştir. Bir milletin kendi peygamberine indirilen kitabı kasten değiştirmesinden Allah'a sığınırım. Bu aslında yani değiştirilemeyeceğini söylemek için ifade edilen bir hadistir. Kaldı ki zaten İbn Haldun da bu bozulmayı mümkün görmeyen İslam bilginlerinden birisidir. Ve Buhari'nin hadislerine göre de İbn Abbas şöyle demiştir. Allah'tan çıkan sözlerin tek bir kelimesini değiştirebilecek kimse yoktur. Bu ifade de kaldı ki Kur'an'daki ayetlerle uyumludur. Bir diğer rivayete bakalım. Tirmizi hadisidir bu da. Tirmizi'de der ki, denir ki, o bana dedi, siz iki kitaba inanan Salman'ı tanıyor musunuz? Salman iki kitaba da inanmaktadır. Hangisine? Tevrat'a ve Kur'an'a. Bir diğeri, bu nerede yer alan bir hadis? Buna bakalım. Bu da yine Buhari'de yer alan bir hadistir. Hazreti Muhammed'in yakın çevresinden Abdullah İbni Amr sık sık Tevrat okurmuş. Bir gece rüyasında bir elinde bal, diğerinde yağ tuttuğunu, bazen bal tutan elini, bazen de yağ tutan elini yaladığını görmektedir. Abdullah İbni Amr rüyasını Hazreti Muhammed'e anlatır. Hazreti Muhammed Abdullah'ın rüyasını iki kitap, yani bazen Tevrat, bazen de Kur'an okumasıyla yorumlar. Yine bu da ilginç rivayetlerden birisidir. Görüldüğü gibi sahabilerden de dönem içerisinde Tevrat okuyan, İncil okuyan sahabiler var. Ve bu sahabilerden birisi rüya görüyor. Bazen işte bal tutuyor, bir elinde bal tutan elini yalıyor, diğerinde yağ tutan elini yalıyor. Peygambere geldiklerinde de peygamber ikisini, iki kitabı okumasına yorumluyor. Eğer peygamberimiz bu kitapların değiştirildiğini düşünseydi herhalde böyle yorumlamazdı. Ve bir gün Tevrat okuyan, işte Kur'an okuyan birisine de ya o kitaplar bozulmuş, onları okumayı bırak diye derdi. Ama denmiyor böyle bir şey. Ya bir önceki e, rivayeti hatırınıza getirin. Yine Abdullah İbni Selam Kur'an'ı ve Tevrat'ı okudum dedi bir gecede. İşte Peygamberimiz de ona diyor ki bunu bir gece oku, diğerinde bir başka gece oku. Eğer değiştirildiyse, tahrif olup gittiyse bu kitaplar, Peygamberin böyle bir şey söylemesi mümkün değil. Aksine tam tersi şeyler söylemesi lazım. Demesi lazım ki ya bu kitaplar bozuldu gitti. İşte Allah onları mahvetsin, şöyle yapsın, böyle yapsın. Bu kitapları okuma. Sadece Kur'an'ı oku der. Ama bakıyorsun ki öyle bir şey demiyor peygamber. Bir gece birini oku, diğer gece birini oku diyor. Bir diğerine bakalım. İmam Buhari sahihinde Abdullah İbni Amr bin As'ın tanıklığıyla peygamberin söylediğini nakletmiştir.
İnsanlara benim yanımda bir ayet olsa bile nakledin. Şu buraya dikkat. Ve İsrailoğullarından ne duyduysanız hiç itiraz etmeden nakledin. Yani <laughs> İsrailoğullarından ne duyduysanız, çünkü Tevrat'ı okuyorlar, Tevrat'ı anlatıyorlar. Bunun nakledilmesi gerektiğini söylüyor. Bu da yine Buhari'de yer alan hadislerden birisi. Bir diğeri, Hazreti Muhammed'in hadislerinden de kutsal kitaptan alıntılar vardır. Bu yine kitaptan okuduğum bilgi. Bunu da zaman zaman aktarıyordum ben Twitter'dan. Yani öyle e, bilgiler var ki mesela şey, e, hadis adı altında biz görüyoruz bunları. E, fakat bir bakıyoruz ki aslında Tevrat'tan alıntı. Bir bakıyoruz ki aslında İncil'den alıntı. Bizim Şerif de e, kitabını almış onlardan birkaçını. Mesela Allah'ın elçisi şöyle buyurdu. Allah Teala salih kullarım için hiçbir gözün görmemiş olduğu şeyler hazırladım diyor. Bu aslında e, Paulus'un işte ahireti, cenneti, cehennemi anlatırken, daha doğrusu cenneti anlatırken kullandığı ifadelerdir. Korintlilere birinci mektuptan alınmıştır aslında. Şöyle der. Tanrı'nın kendisini sevenler için hazırladıklarını hiçbir göz görmemiştir, hiçbir kulak işitmemiştir, hiçbir insan yüreği kavramamıştır der. Şimdi bu hadis olarak sunuluyor. Fakat aslında Paulus'un sözüdür. Bu ifadeyi aslında Said Nursi de mesela kendi kitaplarında da kullanıyor bunu. Ve işin ilginci, bu hadisçi sünnetçi arkadaşlar buna hadis gözüyle bakıyorlar. Onlar için çok muteber, önemli. Bir taraftan bunu kabul ediyorlar. Diğer taraftan ise Paulus'a sahtekar gözüyle bakıyorlar. Oysa Paulus'un söylediğini sizin zaten o rivayetleriniz aktarıyor. Bir diğeri de şöyledir. Milattan sonra altı yüz otuz yılında Hazreti Muhammed, Nadraşanlı Hristiyanların Paskalya Bayramı'nı kutlamaları için Medine'deki camiyi kullanmalarına müsaade etti. Böyle bir bilgi var. Bir diğeri Hazreti Ömer ehli kitap kendi aralarında Tevrat okurken ben de onları dinlerdim. Gerçekten Kur'an ile Tevrat arasında bir fark göremezdim. Hazreti Ömer'in böyle söylediği naklediliyor. Nerede? Vahidi Esbab-ı Nüzul Bakara Suresi ayet doksan sekizde. Dolayısıyla biz bu rivayetlere baktığımızda da aslında hadislerin içerisinde de Tevrat'ın bozulduğuna yönelik veya İncil'in bozulduğuna yönelik bir takım ifadeleri biz göremiyoruz, rastlayamıyoruz bunlara. Yok böyle bir ifade. Ne Tevrat'ın bozulduğuna yönelik bir ifade var, ne İncil'in bozulduğuna yönelik hiçbir ifade yok hadislerde. Şimdi bunun bu tahrif, bu, bunların kafasındaki bu tahrif, yani aslında e, tebdil ve tağyir aslında bu. Bu. Bunun olmadığını Kur'an'dan zaten gösteremiyorlar. Daha doğrusu olduğunu gösteremiyorlar. Yani yok, Kur'an böyle bir tahrif anlayışından bahsetmiyor. Ve hadisçi, sünnetçi arkadaşlar için söylüyorum. Hadislerinizde de yok bu kitapların tahrif olduğuna dair bir bilgi. Tam aksine tasdik edildiğine yönelik bilgiler var. Hatta dönemi içerisinde o kitapların okunduğuna, içindeki hükümlerin kabul edildiğine, İçindeki hükümlerin uygulandığına yönelik bilgiler var. Peygamberin bile bu kitapları muteber kabul ettiğine yönelik bir takım rivayetler, bilgiler, bulgular var. Dolayısıyla her iki açıdan da sizin bu kitapları reddetme şansınız yok. Kur'an tasdik eder, hadisler tasdik eder. Peygamber tasdik eder, hükümlerini uygular. Sahabiler kabul eder, Tevrat okur, İncil okurlar. Sahabi, Hazreti Ömer gibi bir sahabinin bu kitaplar arasında bir fark görmedim dediği aktarılır bize. Dolayısıyla bu kitapları reddetme yoluna artık gitmeyin. Bu kitaplar tasdik edilmelidir. Tasdik etmeye mecbursunuz. Allah Teala bu kitapların bozulduğunu asla söylemiyor. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik selamlar.